Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bir cumartesi gününde beraberiz. Kritik zamanlardan geçiyoruz. Thodex borsasındaki vurgun sonrasında yavaş yavaş rakamlar belli olmaya başladı. Şu ana kadar da 60 milyon doların üzerinde bir çıkış yaptığı yavaş yavaş cüzdanları takip edenler tarafından ortaya çıkarılmaya başlandı. 2 milyar dolar önce bana da çok medya abartması gibi gelmişti. Nitekim yavaş yavaş şimdi gerçeklerle karşılaşacağız. Thodex sonrasında birkaç tane borsanın daha faaliyetlerini durdurduğu haberlerine uyanmaya başladık. Dediğim gibi Merkez Bankası'nın aracıların ortadan kaldırılması ve bir kere bunun kırılması ve devamında yeni haberleri görmemize neden olacak. Peki şu anda ne gerçekleşiyor? Bir yükseliş trendi vardı. Yükseliş trendinin o yükseliş çizgisinin altına kadar Bitcoin'de bir düşüş gördük. O yüzden 31, 38, 40 ve 45 binli seviyeleri görmemiz mümkün olabilir bundan sonrasında. Ama ilginç bir şey de siz şimdi ne kadar para girdiğini biliyorsunuz, USDT olarak piyasaya girer ve bunlar da belli almak istediğiniz, hikayesine güvendiğiniz kriptolar olarak karşınıza çıkar, alım yapabilirsiniz. Tesla alımını açıklamadan önce hatırlarsanız çok ciddi meblağda bir Bitcoin aldığında Bitcoin fiyatında bir sıçrama olmuştu. Biz buna Elon Musk mumu da diyoruz. Yani ne zaman bir açıklama yapsa böyle dev yeşil bir mumla karşılaşıyorduk. Şubat ayının başında Tesla alımlarını söylemeden evvel de piyasaya yaklaşık 2 milyarın üzerinde bir USDT girmişti. Bugün de oraya doğru gidiyor. Şubat'ın o gününden itibaren, yani Tesla alım açıklamasından önce ne yapıyor? Piyasaya parasını sokuyor ve bunu Bitcoin olarak değerlendiriyor. Ona çok benzer bir meblağ girişi var. Yani birileri, bir kurumsal, aynı zamanda stres, funding stress diye bir şey de var. Orada genelde işte transfer ücretleri arttı mı siz o grafikte görürsünüz. Funding de aslında şu: siz bir Bitcoin'iniz vardır, 5 Bitcoin'lik işlem yapmak istiyorsunuzdur. Arada faiz ödüyorsunuz. Buna da Türkçesiyle, İngilizcesiyle funding deniyor. Bu stres artınca kripto paralar arasında veya herhangi bir kripto parayla işlem yapma sırasında komisyonlar, arada verilen ücretler artıyor. İşte genelde bu düşüşler, hani long'u patlattı, short'u patlattı diye böyle duyduğunuz bu terimlerde genelde bu fonlama maliyeti arttığında piyasalarda bir şu üstümdeki hamal gibi düşünün piyasayı. Her geçen gün yeni böyle yükler koyuyorsunuz, koyuyorsunuz, koyuyorsunuz. Ne oluyor? Bir yerde bu yüklerden yorulmaya başlıyorsunuz. İşte o yükler yorulduğunda sizin taşıdığınız küfenin halatları artık sıktığında orada bir gerginlik oluyor. Buna funding stress deniliyor. 0,1 normal ama 0,01 normal ama mesela bazen o kadar yükseliyor ki artık piyasa taşıyamayacak hale geliyor ve bir şekilde bu yüksek komisyonlu ücretleri veya yükleri patlatmak için de ne oluyor? Bir anda birileri kripto paraların değerini düşürüyor Bitcoin önderliğinde ve millet Çıktığı için de bir anda o gerilim ortadan kalkıyor. Çünkü yükler bitmiş. Şimdi bu ayağı var. Bir diğer taraftan da zaten 48 bin dolara geldiğinde bir kurumsal alımı başladı diye grafiklerde görülmeye başlanmıştı. Tekrar aynı şey gerçekleşebilir. Acaba hani Apple mı alıyor, o mu alıyor, bu mu alıyor, bunları konuşacağız ama daha her şey için çok erken. Bana göre pazartesiye, salıya kadar nakitte kalmak, biraz piyasayı görebilmek. Türkiye'nin Bitcoin piyasasını düşürecek bir ağırlığı yok ama sonuçta gerçekten piyasada bir değişiklik, bir nefes molası, bir yük atma olduğu için bunun Türkiye ile pek bir alakası olmasa da bir çöküş mutlaka gerçekleşiyor şu anda. O yüzden hani nereye gidecek, nereden sekebilir, ha buradan çıktı, ha buradan çıktı deyince de biraz beklemek daha mantıklı olabilir. Şimdi kripto anlamında biliyorsunuz Thodex'e inanılmaz bir güven problemi ortaya çıktı. Bu güven problemi nasıl ortadan kaldırmaya çalışıyor? Hatırı sayılır borsalar çıkıyorlar, açıklama yapıyorlar. Ben Bitlo'ya referans gösteriyorum biliyorsunuz bir süredir. Şimdi çok fazla soru soran var. Niye Bitlo bir açıklama yapmadı diye. Ben de hemen kurucu ortaklarından Mustafa'yı aradım. Bugün saat 8.30'da her şeyi konuşacağız. Sizden soruları da topluyorum biliyorsunuz. En fazla soğuk cüzdan, soğuk cüzdan sıcak cüzdan sorulmuş. İşte paramıza el konulabilir mi denilmiş. Nereden alacağım ben bunu demiş. Nasıl aracılar, komisyonlar sorulmuş. Bunların hepsi Mustafa'ya sorulacak. Çünkü ben de birinci ağızdan gerçekten bir borsa sahibinden dinlemek istiyorum. Mesela benim en çok merak ettiğim, borsa kurmak bu kadar kolay mıydı? Thodex 3. aslında en büyük borsa olarak kurulmuştu. Neden böyle bir şey yapma ihtiyacı duydu ve biz nasıl anlıyoruz ne kadar paranın dışarıya çıktığı gibi çok fazla sorular var. Ama soğuk cüzdan en önemli sorulardan bir tanesi. Acaba kurmalı mıyım? Ne kadar meblağım varsa almalıyım? Ücretler nedir? Kesinti olur mu? Bunların hepsini de Mustafa'ya soracağım. Saat 8.30'da yine Instagram üzerinden canlı yayında olacağız. Peki bütün bunları bırakalım, geleneksele dönelim. Euro'da da dolarda da Cuma günü bizde piyasalar kapalı olmasına rağmen dolar endeksleri ve Euro'yu hareketlendiren endekslere baktığımızda öğleden sonra 3'ten sonra bir sıkışma gerçekleşti. Bu bize neyi gösteriyor? Bir stresli hafta sonuna girdi. Stresli hafta sonuna girdiği için en ufacık bir siyasi atışma, ekonomik açıklama, tutuşmayan şeyler de pazartesi gününü yüksek açacak anlamına geliyor. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları tartışılıyor. İşte nasıl oldu, acaba anlayabildi mi, açıklayabildi mi diye. En çok dikkat çeken cümlelerden bir tanesi Merkez Bankası Başkanı'nın tanımları okuduğunu söylemesi. Çünkü biz Merkez Bankası Başkanlarını hani tanımları bilmesini bekler piyasa. Okudum sözü birazcık ters algılandı. Şimdi pazartesi günü zaten Euro'nun onun üzerine saat 3'ten sonra çıkması, bizde piyasa kapalı olmasına rağmen her yerde aslında açıktı.
Çıkması pazartesi günü bir baskıyla gireceği, onun üzerinde başlayacağı. Doların da aynı şekilde 24 Nisan'da, yani bugün Ermeni soykırımı ile ilgili ABD cephesinden bir haber gelmesi bekleniyordu. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir telefon görüşmesi oldu. NATO'nun Haziran'daki toplantısında görüşeceğiz denildi ama Biden aynı zamanda Ermeni soykırımını tanıyacağına dair de bir açıklama yaptı. Bunun pazartesi günü biz bakalım nasıl hareketlendirici göreceğiz ama dolar zaten endekste çok bir sıkışma olmamasına rağmen, yani 90 binde seyrediyor. 93 bin, 94 bin olsa ben 8.40'ı 8.31'i anlayabilirdim ama 90 binde seyrederken 8.30'da olması birazcık daha yükseliş eğiliminin devam ettiğini gösteriyor. 8.50'ye doğru giden bir dolar kuru var. Belli açıklamalar var. 29'unda da şimdi gün açıldığında aslında biz 26'sında uyanacağız. Perşembe günü de nedir? Bir enflasyon raporu var. Enflasyon raporu gittikçe önemli hale geliyor. Dolardaki baskı o zamana kadar artabilir. Lütfen dikkatli olun. Ama dediğim gibi kripto anlamında sert bir USDT girişi var. 2.3 milyar dolar gibi bu seviyelerde. Bu da acaba bir kurumsal alım mı yapacağı götürüyor. Ama Türkiye'de borsa problemleri de var. Borsadaki bir güvensizlik sorunu da var ve hatırı sayılır borsalardan, yani Bitlo'dan, BTC Türk'ten, Binance'den, bunların hepsinden, Paribu'dan çok sert çıkışlar var ve insanlar aslında şunu şöyle bir fırsat bulmuşlar gibi kullanıyorlar. En ufak bir eksikliği, aa evet param gitti diye, eğer güvendiğiniz bir borsa varsa gerçekten onlar iyi çalışıyorlar. İşte bunların hepsini Mustafa'ya soracağım. Ben Bitlo üzerinden yürüyeceğim ama Paribu'da, BTC Türk hepsi açıklamalar yapıyorlar. Dediğim gibi güven her şeyden önemli. Siz şimdi kripto para Mayıs'la Temmuz arasında böyle belki bir probleme girdi veya televizyonlarda inanılmaz cahilce açıklamalar duyuyorsunuz. Hiçbir şey bilmeyen spikerlerin anlattığı borsa ile kripto bank, böyle garip garip şeyler var. Burada bir güven tazelemeye ihtiyacı var. Aslında her borsanın, yani gerçekten iyi bir portföye sahip olan, kendini geliştirmek için doğru adımlar atmış, doğru yazılımlara sahip bütün borsaların çıkıp kendini açıklama zamanı. O yüzden de Bitlo'dan gelmemiş ama çok yoğun bir çalışma var. Herkes paraları geri verilmeye çalışıyor, uğraşılıyor. Çalışılıyor da şunu söyleyeyim. Siz belli bir emir koyuyorsunuz ama o kadar çok aynı anda talep var ki bazen sistemler şaşabiliyor. Normal günlerde insanlar 1-2 gün hareketlenme için beklerken şu anda 15-20 dakikayı bile bekleyemeyecek hale gelindi. O yüzden ben de diyorum ki biz burada, ben de olabildiğince bilgilerimle sizleri aydınlatmaya çalışıyorum ama neden bir de borsa ayağından bakmayalım? Çünkü gerçekten televizyonları açıyorum. Herkes inanılmaz garip konuşmalar, garip garip cahil cahil açıklamalar, değişik değişik yerlere çekmeye çalışmalar, inatla insanlara tedirginlik pompalamaya çalışmalar. Ama burada şu kaçırılıyor. Eğitim, doğru yöne odaklanma ve doğru bir stratejiyle bu krizden çıkabilmek çok önemli. Akşam 8.30'da da sizi burada bekliyorum. O yayın da YouTube'a gene yayın konulacak ama bence anlık anlık sorularınızı da getirin yanınızda, notlarınızı da alın. Bakalım sağlıklı bir borsa nasıl işliyor göreceğiz. Pazartesi günü de Mustafa'yı 24'te de Bir 10-15 dakika misafir etmeyi düşünüyorum. Çünkü sonuçta televizyonlarda çıkıp anlatırken böyle bir problem varken birinci ağızdan almasam rahat edemezdim. Tabii benim rahatsızlığımın ana nedeni de size doğruyu bilgiyi aktaramamak. Çünkü ne Thodex CEO'sunu tanırım ne bir şey. Ben bildiğim üzerinden gidebilirim ancak. Ama adını sanını duymadığım çok fazla borsada durdurma kararları olacak. Lütfen borsa seçimlerinde de dikkatli şekilde ilerleyin diyerek böyle noktalıyorum. Pazartesi günü, pazartesiden perşembeye değişik bir gün olacak. Bakalım yarına da ne gibi açıklamalar gerçekleşecek. Gene bir yayında görüşeceğiz. Akşam 8.30'da da bizi yalnız bırakmayın. Görüşmek üzere.